Nasılsın, iyi misin Fatma abla?
Hamdolsun, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Geçmiş olsun, rahatsızdın, nasıl oldun?
Sağ olun, ha, teşekkür ederim vallahi rahatsızım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
De, İyiyiz vallahi, sağ ol, teşekkür ederiz.
Ha, Allah iyilik versin.
Kimse yok mu yanında, yalnız mı kalıyorsun?
Kimse yok, yalnızım, yalnız, kimsem yok.
He.
Dedim Elazığ'a gidem doktora, o da beşerip gidemedim sabah kalkıp.
He. Sen Fatma abla kendini tanıt istersen bir.
<coughs>
De adın soyadın, kimin kızısın?
Ben Vehbi dayının kızıyım.
He. Kaç yaşındasın Fatma abla?
altmış beş yaşındayım.
altmış beş yaşında.
Evet.
He. Evet.
altmış beş yaşındayım.
Bir şey istiyor musun? Biz böyle geziyoruz.
Yok. Ha, iyi diyorsunuz, iyi diyorsunuz.
He.
Sağ olasınız.
E hiç o bu parka falan da hiç gelmiyorsun.
Allah razı olsun.
Herhalde rahatsızdın.
Gelmiyor. Rahatsızım, yenip çıkamıyorum vallahi.
He.
Rahatsızım.
İyi pek Fatma abla, geçmiş olsun.
Ha, sağ olun. Allah razı olsun.
He, hadi iyi günler dileyelim.
İyi günler, iyi günler.
Allah'a ısmarladık.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Peki biraz.